Şimdi tüm bu süreçler devam ederken abi Cem Küçük şöyle bir bilgi verdi. Diyor ki Cem Küçük, Seher Alaçam masum biri değil. Evinde öldüğünde Merdan Yanardağ da geliyor. Bu başsavcılık ve istihbarati kaynaklar tarafından da en çok üzerinde durulan konulardan biri diyor. Yani aynen.
Allah Allah.
Şimdi Cem Küçük'ün iddiasına göre Merdan Yanardağ Seher Alaçam öldükten sonra, yani aslında ölmüş, orada duruyor. Bu da istihbarati kayıtlarda var. Merdan Yanardağ oraya gidiyor. Cem Küçük'ün iddiası buydu.
Ama eğer Cem Küçük'ün bu söylediği gibi bir tablo varsa olay hakikaten acayip bir durum var. Yani istihbarat kaynakları bunu ancak görüntüden bilebilir bunu ancak.
Şimdi Merdan Yanardağ o gün Covid. Yani o gün koronavirüs yani.
Merdan evde o zaman.
Ersin Eroğlu Merdan Yanardağ bir avukat aracılığıyla ulaştı. Merdan Yanardağ sordu.
Hı.
Tele1 özel haberler muhabiriydi. Merdan Yanardağ şunu söylüyor. Seher Alaçam'ın hayatını kaybettiği tarihte koronavirüs geçirmiştim. Dolayısıyla karantinadaydım. Öldüğünde evine gitmem söz konusu olmadığı gibi cenazesine de katılamadım diyor. Merdan Yanardağ da ifadesinde şunu söylüyor.
Allah Allah.
Seher Alaçam Seher Alaçam'ın cenazesini duydum, üzüldüm. Ben gidemedim diyor. Cenazesine gidemedim. Koronavirüstüm. Bunu ifadesinde de söylüyor bu arada. Fakat birkaç gün sonra yanlış değilsem Hüseyin Gün'le görüşüyor. Hani onun oğlu olduğunu sanıyor. Ve ben öyle bir başsağlığı
Yalnız bir şey söyleyeceğim. Şunu söyleyebiliyoruz. Ya aslında Merdan bu kişiyi tanıyor. Bu kadını tanıyor.
tanıyor. Tabii.
Hukuku var. Bu hukuk tırnak içerisinde gizemli bir para alışverişi değil ama bir hukuku var. Yani en önemlisi Seher Hanım'ın kim olduğu ortaya çıkarsa zaten tablo daha netleşecek. Öyle mi anlamamız gerekiyor?
Tabii Merdan Yanardağ Hüseyin Gün'ün casusluk yaptığı o hani casus olup olmadığına ilişkin tartışmada da şunu söylüyor. Ben diyor Seher Hanım'ın oğlu sanıyordum. Seher Alaçam'ın oğlu sanıyordum. Eğer casus çıkarsa şaşırırım diyor. Çünkü hiç böyle bir şey düşünmedim. Aklımın ucundan geçmedi diyor. Soyadını da Hüseyin Alaçam Gün mü, Hüseyin Gün Alaçam mı öyle sanıyormuş.
Ama o zaman şu da olabilir. Bir casus Merdan'ı da kandırmış olabilir. Casus olabilir yani.
Şimdi casus ben bu arada hani Merdan Yanardağ hani
Yani Merdan Yanardağ'ın casus olduğunu zaten düşünemeyiz de ama Hüseyin Gün'ün casus olduğunu düşünebiliriz o zaman. Eğer varsa böyle bir şey.
şimdi Hüseyin Gün'ün irtibatları çok korkunç yani. Özellikle o Yani polis emniyette verdiği ifadedeki o bağlantıları, kayıtları çok korkunç. Fakat şöyle bir durum var Enver abi. Soruşturma başlı başına çok şey yani, absürt ya, ilginç yani. Hani Hüseyin Gün'ün üvey oğlu gidiyor, telefonu alıyor, benim babam casus diyor, şurayla şurayla konuşuyor diyor, telefonu götürüyor, teslim ediyor. Hani sen sevmezsin ama geçen Yılmaz Özdil'in bir yorumuna denk geldim. Hani televizyon açıktı öyle. Tele1 olmadığı için Sözcü açmıştık. Diyor ki MI6 diyor, düşünsenize <laughs> Türkiye'de MI6 var diyor. Üvey oğlu gidiyor telefonu polise veriyor. Diyor ki benim babam MI6 diyor. Olan diyor normal bir karakola götürsen ağzını burnunu kırıp gönderirler bu şizofren buraya niye geldi diye. Yani diyor ki bunu hani ciddiye alıp şey yapmışlar. Yani burada bu hakikaten soruşturma çok ilginç ve Hüseyin Gün'ün bağlantıları bence çok tehlikeli. Yani hani özellikle o uygulamalar üzerinden yaptıkları, ettikleri Hüseyin Gün'ün çok korkunç yani. O bağlantının kesinlikle araştırılacağını düşünüyorum. Bu arada hepimiz de merak ediyoruz. Casusluk dediğin suçlama öyle kolay bir suçlama değil yani. Hani ne bileyim işte şu paylaşımı yaptın da şöyle yaptın bir şey değil.
Değil tabii.
Casusluktan bahsediyoruz ve bahsedilen şey siyasal casusluk. Yani Merdan Yanardağ yöneltilen suçlama da bu. Yani Merdan Yanardağ diyorlar ki sen siyasal casusluk yaptın.
Ya vatan hainisin demeye getiriyorlar yani.
Evet, yani bilmiyorum hani o iddialarda Enver abi orada bir şey kuramamışlar. Bir ilişki kurulamamış. Ama yine de savcılık Merdan Yanardağ'ın Hüseyin Gün'le irtibatlı olduğunu, Hüseyin Gün'le para alışverişi olduğunu, bir menfaat olduğunu ve bu menfaati üzerinden de İstanbul seçimlerinin şekillendiğini, bu kaynağında Tele1 televizyonuna aktarıldığını bu aracılıkla söylüyor yani.
Şimdi peki burada ilginç bir tablo var. Tele1'e el koymak için bir sebep bulunmuş gibi görülüyor. Ve Tele1'e el konmasının büyük bir yankısı olmayacağı da hesap ediliyor bence. Yani biz Tele1'e el koruz. Tele1'e el konmanın ardından toplumsal bir infial olmaz. Çünkü giderek toplumsal meseleler böyle sönümlendi diyorlar. Burada sen İstanbul'da o gün kanalı ziyarete, desteğe gelen ya da ertesi gün kimler vardı yoktu bize bir anlatır mısın? Çünkü bana göre Tele1'e el konması şöyle ilginç bir şey oldu. Bir Halk TV kıyameti koparttı orada basında, hani kanallardan. O kadar. Yani mesela Sözcü haber bile yapmadı.
İşte bunu yanlış düşündüğünüzü ben düşünüyorum.
Hı.
Yani o da toplumun böyle bir yanlışı var. Yani mesela diyorlar ki işte Halk TV kıyameti kopardı. Sen de diyorsun. Tamam, saygı duyarım. Ama Ekrem İmamoğlu
Halk TV başına iş geleceğini düşündüğü için kopardı diyorum bu arada.
orada. Yani Ekrem İmamoğlu'na ilk kez bir soruşturma başlatılmış. Yani Merdan Yanardağ'dan bahsetmiyoruz ki. O gün
Sen diyorsun ki Ekrem'den dolayı bunu yapıyorlar.
Yani bir de CHP Genel Başkanı Özgür Özel o gün şeydeydi. Çağlayan'daydı yani.
Yalnız bir şey söyleyeceğim Fırat. Ekrem İmamoğlu'ndan dolayı yapsalar bile Sözcü onu da görmüyor. Yani Sözcü şunu benim aslında aradığım şey Halk TV'nin yaptığı değil, Sözcü'nün yapmadığı. Sözcü Halk TV ve Tele1'den kendini ayrıştırıyor. Yani yarın bir gün Halk TV'ye de bir kayyum atanırsa ki bence atanacak. O kayyum atanma sürecinde bana dokunmayın demeye getiriyor. Ben böyle okuyorum. Doğru mu bilmiyorum. Sen ne dersin?
Burada şey meselesine iyice döndü bu iş. Yani hani eskiye döndü bu iş. Yani bu Ergenekon dönemine biraz döndü gibi sanki. Hani şimdi Oda TV operasyonu olduğunda ulan Oda TV bu şuna sallamıştı deyip o destek olmuyor. Buna sallamıştı, bu destek olmuyor. Geçen Sözcü dinliyorum, diyor ki bize Sözcü TV'ye kumpas yapıldı, kumpas davası açıldı diyor işte hani FETÖ'den. Ay kimse bize sahip çıkmadı diyor. Ama hani ben şunu söyleyeyim. Sözcü TV'de Özlem Gürses dahil çoğunun yolu buradan geçti. Yani çoğunun yolu buradan geçti yani. Tele1 kapısını 3 kere 4 kere açtı bunlara. Uğur Dündar burada günlerce yayın yaptı. Yılmaz Özdil burada günlerce yayın yaptı. Hani bu Sözcü meselesi Tele1 meselesi mi değil mi bilmiyorum. Emin değilim.
Bir dakika, burada önemli bir şey söyledin. Tekrar ediyorum. Sözcünün patronunun meselesi değil diyor Fırat. Bence çok önemli. Çünkü Sözcünün patronunun ne tür bir irade koyacağı, orada deve dişi gibi gazeteciler var. Ve bu deve dişi gibi gazetecilerin asıl bu işe sahip çıkması lazım geldiğini söylüyor. Şimdi bakın Fırat'ın söylediğini ben bir adım da öteye götüreyim. Arkadaşlar, Tele1'in kuruluşunda olan, ben de Tele1'in kuruluşunda ekrandaydım. Tekrar altını çiziyorum. Bakın bunun önemli olduğunu bilin. O zaman da Tele1 insanlara gelecek vaat edecek bir kanal değildi. Ama Tele1 güçlü olduğu anda kapısını açtığı isimlerden bir tanesi Uğur Dündar. Bir tanesi Yılmaz Özdil, Özlem. Dolayısıyla pek çok arkadaşımız Tele1'de çalıştı. Tele1'de çalıştı. O yüzden kıyameti kopartması lazım gelen onlar. Şimdi soruyorum. Bunların tavrı nasıl oldu? Geldiler mi oraya? Ne yaptılar? Yayın yaptılar mı?
Yok.